Down sendromlu bireylere özel eğitim sunan Down sendromlu Bireyler Yaşam Destek Merkezi Dost Meram, yine kısa süre önce faaliyetlerine başlayan Dost Meram Spor Kulübü sporcularını ve ailelerini düzenlenen programda bir araya getirdi.
Arkadaşlar.
Programa Dost Meram Dernek Yönetimi, Dost Meram Spor Kulübü'nün yöneticileriyle kulüp sporcuları ve aileleri katıldı. Eğitim ve spor alanındaki çalışmaların konuşulduğu program renkli görüntülere de sahne oldu. Eğitimde ikinci yıllarını tamamladıklarını söyleyen Dost Meram Dernek Başkanı Mehmet Mullafalıoğlu, Dost Meram Spor Kulübü'nün henüz bir yılını doldurmadan kararlılık dolu bir süreçle yoluna devam ettiğini söyledi.
Görevimiz hem spor kulübünde hem eğitim kurumunda sizlerle beraber Konya'da çocuklarımıza bir hizmet, çocuklarımıza bir eğitim sürecini yaşatmak için kurulduk. Ben hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hep beraber bu kurumlarımızı sizlerle beraber kalkındıracağız, büyüteceğiz, hizmete devam edeceğiz.
Kulüp başarılarına da değinen Mullafalıoğlu, yakın dönemde meslek edindirme kursları da açacaklarını duyurdu.
Olursa önümüzdeki yani bu aylardan sonra meslek edinme kursumuzu da burada açacağız. Halk eğitimde hocalarımız gelecek. Mesela garsonluk, mesela bahçıvanlık, mesela paketleme. Bunların biz desteklerini alacağız. Burada çocuklarımız dediğim gibi hepsi meslek edinemeyebilir. Hepsi bu işleri başaramayabilir. Biz her çocuğumuza iş başarsın, meslek edinsin diye kursu açmıyoruz. Derdimiz onları ailelerden 2 saatliğine buraya getirmek. Ha bu eğitimle de kendi gelişimlerine bir nebze katkıda bulunabilirsek ne mutlu.
Programda ayrıca sporda temel eğitim programını başarıyla tamamlayan öğrencilere başarı sertifikaları takdim edildi. Etkinlik hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.